CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN RAHATSIZLIK GEÇİRMESİNDEN HEMEN ÖNCE GENÇLERLE BİR ARADAYDI. Millet İttifakı'NI HEDEFİNE ALDI, KILIÇDAROĞLU'NA YÜKLENDİ. "ALEVİ OLMANDAN RAHATSIZ DEĞİLİZ, BAYRAM DEĞİL, SEYRAN DEĞİL, BUNU SÖYLEMENİN ANLAMI NE?" DEDİ.
Bay Bay Kemal ne diyor? Ben Aleviyim diyor. Saygı duyarım. Hayırlı olsun. Biz senin Alevi olmandan rahatsız değiliz ki. Bayram değil, seyran değil. Yani bunu söylemenin anlamı ne?
Kılıçdaroğlu'nun Alevi videosuna böyle karşılık verdi. Biz gençlerle muhabbetimizi mutfakta video çekerek, otobüs kapısında dans ederek sağlamıyoruz dedi.
Bay Bay Kemal, buradan LGBT'ci çıkmaz. HDP'de var mı? Var. İYİ Parti'de var mı? Var. Aleyhte konuştuklarını hiç duydunuz mu? Sıkıysa konuşsunlar. Ne hale düştüler ya?
Ankara'da gençlerle bir aradaydı Cumhurbaşkanı. CHP liderine 300 milyar dolar vaadi üzerinden de yüklendi.
Adama sormazlar mı ya sen hangi sıfatla gidiyorsun da oradan sana 300 milyar doları verecekler. 5 tane keçiyi teslim edin, kaybedip gelir.
Salondaki pankartlarda dikkatini çekti. Her seçim dönemi giydiği için sosyal medyada kazandıran adı verilen kareli cekete İngilizce gönderme yapılınca yabancı marka zannetti.
O Winner ceketi kim giyiyor? Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde Winner ceketim vardı. Benim için söylemiyorsun. Çünkü ben yerliyim. Milliyim. Onları giymem.
Cumhurbaşkanı Gemlik mitingine TOGG'la giderken çiçeklerle karşılanmıştı. Direksiyon başındaki görüntüleri de paylaşıldı.
Son gaz devam ama TOGG elektrikli. Burada var. Kim o? Bilal abi.
Allah razı olsun. Reis.